Yayını ger, okunu at Akkız. Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Hanım.
Kaya. Kuzubek. Temur'la kaçırdığı kızı bulup getirin bana.
Han babam. Akkız'ı da yanıma alayım. Temur bize karşı koymaya çalışırsa ona ihtiyacım olabilir.
Akkız yok. Sana ne dediysem onu yap.
Ama baba...
Çık! Sen! Balamir'in tuzaklarından niye haberim olmadı?
Hanım benim de haberim olmadı. Hepsini benden gizli yaptı.
Sen Batı Gök Hanlığı'nın yasavulu değil misin? Balamir Pençe ordusu kurarken sen ne yapardın? Geyik mi avlardın?
Hanım.
Seni yasavulluktan aldım. Yıkıl karşımdan.
Rahip olacak Çin elçisiyle gelinim olacak o Çin prensesi gelsin.
Hanım. Ben geldiğimde siz dağdaydınız. O yüzden sizinle hiç konuşamadık. Tahtınızı geri aldığınız için sizi kutlamama izin verin ve bu...
Kes. Sınırlarıma kadar dayanan ordunuz geri dönecek.
Hanım. Sizinle hukukumuz eskidir. Temur Tegin ve Meiji'nin düğününde siz benim yanımda imparatora söz vermiştiniz. Prensesiniz asla üzülmeyecek demiştiniz. Ordumuzun geri dönmesini ben de çok isterim. Ancak imparator kızının onuru zedelendiği için gerçekten çok öfkeli.
Gök Hanı'na gözdağı vermek Çin'e mi kaldı? Geri dönecek diyorsam geri dönecek.
Ulu Kağan'ım. Babam benim onurum için göğün üzerine yürür. Ya geri dönmezse?
O zaman Çin'le savaşırız. Sen de sağ kalırsan onurunu alır, baba evine geri dönersin. Yıkılın karşımdan. Tayangu, Danış Atay'a bakacağına kır çiçeği getir.
Sen Günseli, Çolpan'ın Kaya'ya gelin edeceği kızı zehirledin. Benim salak oğlum da kızı kaçırdı. Dağla, Çin'le ilişkilerimin canını okudunuz.
Hanım,
Bir daha olursa Horasan'a geri dönersin. Çek! Gözüm görmesin. Aa, gel gel gel. Gel babasının kızı. Kır çiçek. Günseli'ye tutkun için zehir verdin. Saraydan kaçıp karşıma pençe olarak çıktın. Bütün acuna yaramı gösterdin. Şimdi de sarayda kalmak için oğlumla düğün istersin.
Hanım, Akkız'a yetki vermişsiniz. Ben babamın yargılanmasını sağladım. Akkız da bana sizin adınıza söz verdi.
Başlatma kızdan. Düğün müğün yok. Dayangu. Sabar Bey'ine haber verin. Gelsin, oğluna benim yeğenimi alsın.
Ne? Ben o haydutlara gelin olamam.
Olursun. Öyle bir güzel olursun ki. Git biraz da onların başına bela ol. Çek!
Hanım, sen ne yaparsın? Nedir bu öfke? Herkesi, her şeyi yaktın geçtin. Bu böyle olmaz.
Vargı Beg'i yasavulluğa geri alasın. Balamir'den boşalan yabguluğa onu naip adayasın. Çin'le oturup konuşup anlaşmamızı yeniden sağlayasın.
Devleti nasıl yöneteceğimi bana öğretme. Beğenmediysen sen de Rus kinezi babanın evine dönersin.